911.
911, where's your emergency?
A minute, all right? Because this is Buffalo Grove. Just a minute.
That's okay.
Hold on just a minute, okay? I'm going to try and transfer you. Hold on a second. Hello?
Yeah. 65.
All right, hold on just a minute.
No, no, no. There's no time. There's a young woman there who's not breathing. She's turning blue.
1765 Stonehenge?
Stonehenge. Hedge like a bush.
Okay, in Wheeling?
Yeah.
What phone number are you calling from?
Well, I don't know. It's a public phone.
All right, Wheeling, can you hear me? This is Buffalo Grove 911.
Yeah, I can barely hear you.
All right, he's calling from an address in Buffalo Grove.
Yeah.
All right, when were you at that house, sir?
Bye.
28 Ekim 1991, Illinois'te 911 görevlisi, ankesörlü telefondan bir kadın için tıbbi yardım isteyen bir adam tarafından isimsiz bir çağrı alır. Sağlık görevlileri arayanın verdiği adrese geldiklerinde, 27 yaşındaki egzotik dansçı Jamie Santos'un bilinçsiz bedenini yatak odasının zemininde bulurlar ve bir yastıkla boğulmuş olduğu ortaya çıkar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 20 yıllık Jamie Santos'un çözülememiş cinayet gizeminden bahsedeceğim, desteklerinizi bekliyorum. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Jamie Santos, 14 Haziran 1964 Tepete ve Dottie Santos'un çocukları olarak doğdu. Ekim 1991'de Santos 27 yaşındaydı, bekardı ve Chicago'nun Cook County'deki bir banliyösü olan Wheeling, Illinois'teki bir apartman dairesinde iki kedisiyle yalnız yaşıyordu. Ailesine yakındı ve haftada bir kez ailesi için akşam yemeği yapıyordu. Santos'un aynı zamanda en iyi arkadaşı olan bir kız kardeşi Laurie Santos vardı. Santos, ailesinden bile hiçbir şey almayan, çivi gibi sert bir kadındı. Sasa sahne adı altında egzotik bir dansçı olarak çalıştı ve dans ederek haftada birkaç yüz dolar kazandı. Bekarlığa veda partilerinde, özel partilerde ve bir barda şov kızı olarak sahne aldı. Çalışmasını sağlayan şey paraydı, dans etmek değil. Santos yeni bir iş arıyordu ve üniversite hakkında konuştu. Annesi Dottie, ama kararları kendisinin verebileceği bir işi seviyordu, dedi. Dans etmek ona özgürlük verdi ve iyi para kazandırdı.
Jamie, düzenli bir gelir elde etmek için doğal güzelliğini kullandı. Chicago ve çevresindeki özel partiler için dans ederek haftada 1000 dolardan fazla para kazandı. Jamie'nin babası Pete, başlangıçta kızının kışkırtıcı kariyer seçiminden rahatsız olmuştu. Jamie bize dans eğlencesine gireceğini ilk söylediğinde, buna izin vermek biraz zordu. Asıl endişemiz gerçekten yaptığı iş değildi, ama onun güvenliği içindi. Sürücü ya da koruma gibi her zaman ona eşlik edecek birinin olacağı konusunda bize güvence verdiğinde, kendimizi biraz daha rahat hissettik. 27 Ekim 1991 Pazar günü Jamie kendini iyi hissetmiyordu. Rezervasyonlarını iptal etti, birkaç film kiraladı ve bir arkadaşını aradı. Jamie Santos'un hayatta olduğu son gece hakkında bilinenlerin hepsi bu. Ertesi sabah yardım çağrısı geldi. Sağlık görevlileri Jamie'yi yatak odasında bulmuş. Boğuşma izleri vardı ama Jamie'nin başı dikkatle bir yastığa dayalıydı. Tecavüze uğramamıştı. Görgü tanığı, parmak izi veya DNA profili verecek herhangi bir şey yoktu. Wheeling Polis Departmanı'ndan bir dedektif olan William Benson'a göre, tek ipucu 911 kaydındaki erkek sesiydi. Ancak bu kadar kafa karıştırıcı bir durumda, dedektif Benson 911 aramasının katilin kendisi tarafından yapılmış olma ihtimalini düşündü. Yetkililer, katil Jamie Santos'u tanıyorsa, onunla egzotik bir dansçı olarak çalışırken tanışmış olabileceğine inanıyorlardı. Belki de Jamie'nin müşterilerinden biri hayırı cevap olarak kabul edemiyordu. Belki de çalışma ortamına gelenlerden biri kontrolden çıkan gizli bir tutku besliyordu. Ama yine de yanıtsız bir soru var: Jamie Santos'u kim öldürdü? Sağlık görevlileri 1765 Stonehenge Mahkemesi'ne sabah 11:36'da geldi, ardından Wheeling polisi geldi. Giriş kapısı kapalıydı ama kilidi açıktı. Boğuşma ya da zorla giriş izi yoktu. Santos yatak odasının zeminindeydi, üzerinde sadece diz boyu, batik bir gecelik ve iç çamaşırı vardı, bilinçsiz ama yaşıyordu. Sağlık görevlileri onu Des Plaines'teki Holy Family Hastanesi'ne kaldırdı, ancak artık çok geçti. Santos'un kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği açıklandı. Ölüm nedeni boğulmaydı. Burnuna ve ağzına bir nesne konmuştu. Santos'un vücudunda savunma yarası olmadığı anlaşılmıştı. Çok az direnç göstermişti. Vücudunda uyuşturucu bulunamadı ve cinsel saldırıya uğramamıştı. Herhangi önemli bir morluk yoktu, ancak yüzünde, boynunda ve ağzında bazı küçük morluklar var.
Cinayetten önceki hafta, Santos için tipik bir haftaydı. 22 Ekim Salı günü saçını eski bir okul arkadaşı olan Linda Vasquez'e yaptırdı. Ama her zamanki hali değildi, dedi Vasquez. Genellikle güldü, şakalar yaptı ama biraz sessizdi. Biraz üzücü tarafı vardı. Bununla ilgili garip bir duyguya kapıldım. O gecenin ilerleyen saatlerinde Santos, ailesini akşam yemeğine davet ettiğini söyledi ve iyi görünüyordu. 25 Ekim Cuma günü kız kardeşiyle vakit geçirdi. Yemek yemek için dışarı çıktılar, biraz bilardo oynadılar ve sonra sabah 3'e ya da 4'e kadar gözde bir bara gittiler. Laurie Santos, kız kardeşinin normal davrandığını söyledi. Ertesi gün, Santos iş için 3 ayrı partiye gitti. Şoförü polise her şeyin yolunda gittiğini ve hiçbirinde olağandışı bir şey olmadığını bildirdi. Pazar günü kısa bir süre dışarı çıktı ve bir arkadaşına film kiralayıp evde kalacağını söyledi. Santos'un hayatından korktuğunu veya birinin onu taciz ettiğini gösteren hiçbir şey yoktu. 911 araması, Santos'un evinden sadece birkaç blok ötede, Buffalo Grove Road ve Dundee Road'da bulunan bir alışveriş merkezindeki ankesörlü telefondan yapılmış. Arayan, kimliğini açıklamak için asla öne çıkmadı. İlk başta, müfettişler arayanın Santos'u öldürüp öldürmediğini merak ettiler. Bildikleri şey, arayanın onun tam adresini bildiği ve aramadan önce dairede olduğuydu çünkü orada nefes almayan genç bir kadın var. Morarıyor, dedi. Santos büyük ihtimalle katilini biliyordu çünkü zorla girildiğine dair hiçbir iz yoktu. Polis, katilin isteyerek evine girmesine izin verdiğine inanıyor. Katilinin kadın olabileceğini söylediler. Yetkililer, Santos'un mesleğiyle cinayetin bağlantılı olduğuna inanmıyor. İşten kimseyle çıkmamayı bir kural haline getirdi. Ek olarak, çıktığı zaman 20'li veya 30'lu yaşlarındaki erkekleri tercih ediyordu. Polise göre, arayan kişi 40'lı yaşlarındaymış gibi konuşuyordu. Birkaç umut verici ipucu vardı, ancak hiçbir yere varamadılar. Bir diğeri, aramanın yapıldığı telefonun yanındaki bir adamın video kasetiydi. Ancak, polis onu sorguya çekti ve herhangi bir müdahaleden akladı. Santos'un dairesinde parmak izleri vardı ama o sırada onlarla eşleşen kimse yoktu.
6 ay sonra, olası ipuçları soğudu. Wheeling polisinin başkan yardımcısı J. Michael Hermes, gerçekten olağandışı olan, bunca zaman boyunca kimsenin arayıp bir şey duyduğunu söylememiş olması, dedi. Her şey kurumuş gibi. Bu ters giden bir soygun muydu? Egzotik dansçılar çok para kazanıyor. Santos'un parası dairesinde zarftaydı. Ama o zarf kayboldu ve asla bulunamadı. Santos, öldürülmesinden birkaç hafta önce bir arkadaşına silah almakla ilgilendiğini söyledi. Ancak ailesi onun başının belada olduğuna inanmadı. Annesi, kimseden korkmuyordu, dedi. İşine gelince hiçbir sorunu yoktu. Yasal işlerde çalıştı. Yasal olmadıklarını veya kalitesiz olduklarını anlarsa onlardan kurtuldu. Ve bunun gibi birkaç tane vardı. Bu işte bazı gerçek sürüngenler var. FBI ve Chicago polisi, davayla bağlantılı 100'den fazla kişiyle görüştü. 15 kişi yalan makinesi testlerine girdi ve müfettişler şüpheli olarak kabul edilen en az 5 kişiyi sorguladı. O zamanki Wheeling polis şefi yardımcısı Michael Hermes, bu soruşturma, 28 Ekim 1991'de 911'i arayan kişinin Jamie'nin ölümünden sorumlu olmadığına inanmamızı sağlıyor, dedi. Hermes, arayan kişi, sorumlu kişinin kimliğine yol açan hayati bilgilere sahip olabilir, dedi. Bu kişinin kimliğinin tespit edilme konusundaki olası isteksizliğini anlasak da, 911'i arayan kişiden bizimle iletişime geçmesini ve sahip olabileceği tüm bilgileri vermesini istiyoruz. Benim teorilerim ise bir hayranının sevgilisi veya karısı yaptı, olayı gören koca polisi aradı. Veya bahçıvan olabilir, apartman görevlisi olabilir. Komşusunun bekar bir kadın olduğunu bilen ve bir itişme ya da yüksek sesler duyan ve sonra birinin hızla ayrıldığını görmüş olabilir. Onun iyi olup olmadığını görmek için yanına gitti ve kapının kilidinin açık olduğunu ve onun o durumda olduğunu gördü. Bölgeyi iyi biliyordu ve tam adresi ve nasıl söyleneceğini biliyordu. Veya onun bir müşterisi olabilirdi, adresi bir yere not almış olabilirdi, halen hayattaysa ve kimin yaptığını anlayabilirse diye aradı. Katil sizseniz neden 911'i ararsınız ki, büyük risk ama adam onun hızlı bir şekilde yardım almasını istedi. Ayrıca bir telefon kulübesi kullanırken görülmeyi gerçekten istiyor gibi görünüyordu. Anonim olarak yardım etmek isteyen bir komşu veya yabancı için bir telefon kulübesi kullanmak mantıklı olacaktır. Sesin tanınabilir olması gerekir, gerçek sesini değiştirmeye çalışıyor gibi görünse de, kesinlikle yaşlı bir adama benziyor. Umarım katil bir an önce bulunur. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.